Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sinüs kosinüs teoreminden soru çözümü yapacağız. Sorular arkadaşlar Supara Geometri Soru Bankası'ndan alınmıştır. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk soru arkadaşlar bakın çevrel çemberden bahsediyorsa aklınıza sinüs teoremi gelmeli. Çevrel çemberin çapı 8 birim olan bir ABC üçgeninde AB 7 birim, ACB alfa demiş. Bize sinüs alfayı soruyor. Şimdi bir tane arkadaşlar üçgen çiziyorsunuz soruda verilenlere göre. ABC üçgeni çizelim. ABC üçgeni çizelim. Bakın verilenleri de yerleştirelim. AB 7 birim. AB 7 birimmiş. ACB şu açıda arkadaşlar ACB açısı alfaymış. Şimdi sinüs teoreminde arkadaşlar sinüs teoreminde şunu yapıyorduk. Kenar bölü açının sinüs diyorsunuz. Bakın 7 bölü açının sinüsü sinüs alfa diyorsunuz. Eşittir. Bu yazacak ikinci bir kenar açı bağıntısı yoksa bunu çevrel çemberin yarıçapına eşitliyorsunuz. 2R'ye eşitliyorsunuz. Çevrel çember arkadaşlar şu. Şu mavi çemberi şöyle çizelim. İşte eşittir ne diyecekmişiz? Bunun yarıçapı arkadaşlar bunun yarıçapı ne diyeceğiz? Büyük R diyeceğiz. Çevrel çemberin yarıçapı çapına eşitliyorsunuz. Buradan bakın çevrel çemberin çapını vermiş. Dikkat edin yarıçapı değil çapı vermiş. Bizim burada yazdığımız zaten 2R çap. O zaman buradan 2R yerine 8 ederseniz 7 bölü sinüs alfa eşittir 8 diyeceksiniz. Buradan 8 tane sinüs alfa eşittir ne diyeceğiz? 7 diyeceğiz. Bize sinüs alfayı soruyor. Sinüs alfayı yalnız bırakırsak ne diyeceğiz? 7 bölü 8. Şimdi arkadaşlar sinüs teoremi kosinüs teoreminin eksiğiniz varsa arkadaşlar 11. sınıf ya da trigonometri oynatma listesinden teoremler konusunu bulup izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açı kenar karşılıklı birbirine bakıyorsa aklınıza daima sinüs teoremi gelmeli. Şimdi bakın burada verilenler 40 dereceyi 80 derece vermiş. Şu boş açıyı bulalım. Burası 60 derece. Bakın burası 140, 150, buraya da ne gelecek? 30 derece kalacak. Bize DC uzunluğu soruyor arkadaşlar. Bakın burası x. Bakın kenar 6, açı 60 derece. Kenar x, açı 30 derece. Şurası da arkadaşlar her iki üçgende ortak kenar. Şimdi yukarıdaki üçgende sinüs teoremini yazıyorum bakın. Sinüs teoremi neymiş arkadaşlar? Kenar M, karşıdaki açının sinüsü sinüs 40 diyeceksiniz. Eşittir kenar 6, karşındaki açının sinüsü sinüs 60 diyeceksiniz. Şimdi aşağıdaki üçgende sinüs teoremini yapacağız arkadaşlar. Bakın kenar x, pardon kenar m bölü karşısındaki açının sinüsü sinüs 140 diyeceğiz. Kenar x bölü karşısındaki açının sinüsü sinüs 30 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bütünler açılarda bakın burada 40 ve 140 nasıl açılar? Bütünler açılarda. Eğer arkadaşlar alfa ile beta bütünler açıysa alfa beta toplamı 180 ise Sinüs alfa eşittir sinüs beta diyebilirsiniz. Bütünler açıların sinüs değeri aynıdır. Bakın o zaman burada taraf tarafa oranlarsanız ya da oranlamadan da çözebilirsiniz. Bakın burası m bölü sinüs 40. Burası da m bölü sinüs 140. Zaten bakın m orta kenar. Sin 40 ile sin 140 hani neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Çünkü bütünler açı. Bütünler açı birinci ve ikinci bölge demek. 180'i kullanırsak isim değiştirmiyorduk. Sinüs hem birinci bölgede hem ikinci bölgede ne? Artı. O zaman bütünler açılarını sinüsü eşitledik. O zaman ben bunları birbirine eşitleyebilirim. Bakın m bölü sin 40 ile m bölü sinüs 140 birbirine eşitmiş. O zaman biz ne diyeceğiz? 6 bölü sinüs 60 eşittir. X bölü ne diyeceksiniz? Sinüs 30 diyeceksiniz. Buradan şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız bakın 6 çarpı sinüs 30. Sinüs 30'un değerini yazıyorsunuz 1 bölü 2. X çarpı sinüs 60. Sinüs 60'ın değerini yazıyorsunuz. Kök 3 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. X'i yalnız bırakıyorsunuz. X 6 bölü kök 3. Burada da ne yapacağız? Eşlenikle çarpacağız arkadaşlar. Pay ve paydayı eşlenikle çarparsanız işte kök 3'te çarpalım. Kök 3'e bölelim. Yukarısı 6 kök 3, aşağısı 3 yapacak. X'i yalnız bırakalım. 2 kök 3. Arkadaşlar 3. soruyla devam ediyoruz. Bir tane çember vermiş. Bakın A, B, D, C paralel diyor. B, C 4 birim. D, E 6 birim. Şimdi beta'da sin beta'da sin 2 alfa eşitmiş. Bize kosinüs alfayı soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda çok fazla bilgi var. Bakın 11. sınıf düzeyinde çember bilgisi lazım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın burada AB kirişi DC kirişine paralelmiş. Şimdi paralel kirişler arasında kalan yayların ölçüsü eşit arkadaşlar. Bakın burada eğer buradaki kirişe AB kirişi, buradaki kirişe de DC kirişi dersem bunların arasında kalan AD yayı BC yayına eşit. Birinci bilgi bu. O zaman ben şurada BC yayı AD yayını eşitleyebilirim çemberde. Sonra ikinci bilgi arkadaşlar şu. Kiriş eşit ise yay eşittir. Eğer buradaki kirişlerin uzunluğu eşit ise bu yayların uzunluğu da eşittir. Yani buradaki AB yayı aşağıda da DC yayı oluşturduk. Bunlar da eşitmiş. O zaman tersten düşünürsek de yay eşitse kiriş eşittir. O zaman bakın burada BC yayı ile AD yayı eşit mi? Eşit. Ben şimdi şöyle çekiyorum. O zaman bu oluşturduğum AD kirişi buradaki BC kirişine eşit. Dolayısıyla buraya da ne diyeceğiz? 4 birim diyeceğiz. Bir diğer bilgi arkadaşlar. Çemberde açı. Çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısı. Bak burası alfa. Buraya ne diyeceğiz? 2 alfa diyeceğiz. Şimdi ben şu AD yayına teta diyelim. BC yayı da ne olacak? Teta olacak. Yukarıdaki DC yayına da x dedim. Bakın şimdi burada alfa şu açı arkadaşlar dikkatli bakın. Çevre açı gördüğü yay da teta ve x arkadaşlar. İşte o zaman şuradaki açıya bakalım. Şuradaki açıya odaklanalım. Bu yay da bakın yine çevre açı. Bunun gördüğü yay da teta ve x. Dolayısıyla ben buraya ne diyebilirim?
Alfa diyebilirim. Artık bundan sonrası basit bir sinüs teoremi sorusu oldu. Şimdi ayrıca burada bakın sinüs 2 alfa sinüs beta var. Buradan betaları silersek beta neye eşit olacak arkadaşlar? Beta 2 alfa eşit olacak. Sinüsü sildik pardon. Sinüsleri sildik. Beta 2 alfa eşit oldu. Şimdi sinüs teoremini yazıyorum. Bakın kenar 4 bölü açının sinüsü sinüs beta diyorsunuz. Kenar 6 bölü açının sinüsü sinüs 2 alfa diyorsunuz. Bakın burada sinüs beta da neye eşitmiş? Zaten vermiş bize sinüs 2 alfa eşitmiş. Şimdi sinüs beta yerine sinüs 2 alfa yazıyorum sol tarafta. 4 bölü sinüs 2 alfa 6 bölü. Burası şuraya yanlış yazdım. Kenar 4 açının sinüsü sinüs beta. Kenar 6 açının sinüsü sinüs alfa olacak. Şurası alfa olacak. Şimdi devam edelim. 4 bölü sin beta yerine de sinüs 2 alfa yazıyorum. Bakın burada vermiş. 4 bölü sinüs 2 alfa 6 bölü sinüs alfa dedik. Daha sonra sin 2A yarım açı formülünü kuracağız. Sinüs 2A'nın yarım açı formülü de arkadaşlar 2 sinüs A çarpı kosinüs A'dır. Sin 2 alfa yerine bunu yazıyorum. 2 tane ne diyeceğim? Sinüs alfa çarpı kosinüs alfa diyeceğim. Eşittir 6 bölü sinüs alfa dedik. Şimdi dikkatli bakın, sinüs alfalar bunu götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 12 tane kosinüs alfa 4 yaptı. Bize kosinüs alfayı soruyor zaten. 4 bölü 12. O da ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 bölü 3 diyeceğiz. Kosinüs alfa 1 bölü 3. Cevap Bursa. Arkadaşlar dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir AB üçgenin kenarları işte arasında şöyle bir bağıntı varmış arkadaşlar. Sinüs B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar üçgenimizi çizelim. Küçük bir tane şurada AB üçgen çizelim. Buraya A diyeceğiz. Buraya B diyeceğiz. Buraya da C diyeceğiz. Sinüs B'yi arıyoruz arkadaşlar. Şu B açısının sinüsünü arıyoruz. Şimdi muhtemelen kosinüs teoremi sorusu. Şimdi bunu düzenlememiz lazım. Şimdi bakın buradan iki kare farkı elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Onları nasıl elde edeceğiz? Bakın burada A artı C var. Burada da A artı C var. O zaman birinciyi şöyle yazıyorum. Bakın 5 yazdım. Köşeli parantez A artı C artı B diyorum. Çarpı. Şu ikinci parantezi de A artı C'yi öne alıyorum. Eksi B yazdım. Köşeli parantezi kapattım. Eşittir 2AC. Şimdi bakın burada A artı C var. Burada da A artı C var. A artı C ile B'yi toplamış. A artı C'den B'yi çıkarmış. İki kare farkı yazarsak 5 çarpı A artı C'nin karesi eksi B kare diyeceğiz. Şunu yine köşeli parantezine alalım. Eşittir 2 tane AC. Şimdi şuradan iki kare farkından tam kareyi açalım. 5 çarpı A kare artı C kare artı 2AC dedik. Eksi B kare eşittir 2AC yine karşıda var. Şimdi burayı toparlayacağız bakın. 5'i dağıtıyorum içeriye. 5A kare artı 5C kare artı 10 tane AC eksi 5B kare eşittir 2AC. Şimdi 2AC'yi sol tarafa, 5B kareyi de sağ tarafa alırsak bakın burası 5A kare artı 5C kare artı 8 tane AC geldi. Eşittir 5B kare. Şimdi bakın bu her tarafı 5'e de bölüyorum arkadaşlar. 5'e bölerim. Şu 5'leri sadeleştirmek için A kare artı C kare Artı 8 bölü 5 AC eşittir B kare. Şimdi bu kosinüs teoremine benziyor birazcık. Kosinüs, biz B'ye göre kosinüs teoremini yazarsak bakın kırmızıyla B'ye göre kosinüs teoremini yazıyorum B açısına göre. Karşı tarafın karesi diyeceksiniz. Eşittir kolların karesi A kare C kare. Eksi 2 tane AC çarpı kosinüs B diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın bu da B kareye eşit. Bu da B kareye eşit. Ben bunları birbirine eşitleyebilirim. Şimdi eşittir diyorum. A kare C kare eksi 2 tane AC çarpı kosinüs B dedik. A kare C kareler birbirini götürdü tabii ki. Buradan AC'ler de birbirini götürür. AC'leri sadeleştirsek kosinüs B AC'leri sadeleştiriyorum bakın. Sol tarafta 8 bölü 5 AC var. Sağ tarafta eksi 2 tane AC çarpı kosinüs B kaldı. AC'leri de sadeleştirirsek kosinüs B eksi 4 bölü 5 yapacak. Şimdi üçgen çiziyoruz. B'ye göre üçgen çiziyoruz. Dik üçgen çiziyorum. Kosinüsü 4 bölü 5'miş. O zaman burası ne olacak? 3. Bize sinüs B'yi soruyor. Sinüs B'de ne diyeceğiz? 3 bölü 5 diyeceğiz. Bu eksi arkadaşlar bölgenin eksisi. Kosinüs negatif çıkmışsa demek ki bu geniş açı ikinci bölgede. Ama ikinci bölgede sinüs ne olur? Pozitif olur. O yüzden sinüs B ne diyeceğiz? 3 bölü 5 diyeceğiz. Eksi 3 bölü 5 işaretlemiyorsunuz. Devam ediyoruz. Bakın bir AB üçgenin çevresi 20 birimdir diyor. Yine şöyle üçgen, bir tane uydurma üçgen çizelim. Bu ABC üçgenin çevresi arkadaşlar. Buraya A dedik, buraya B dedik, buraya C dedik. Çevre ABC 20. Bize de sinüs C'yi vermiş. Sin A ve sin B toplamını vermiş. 4 bölü 3. Bu da sinüs teoremi sorusu arkadaşlar. Şimdi nasıl sinüs teoremi? Sinüs teoremi şuydu bakın. Kenar bölü açının sinüsü. Kenar bölü açının sinüsü. Kenar bölü açının sinüsü yazıyorsunuz. Sonra küçük bir oran orantı bilgisi lazım. Bu oran orantı bilgisi şu arkadaşlar, size göstereyim. Mesela 1 bölü 2 oranı 1 bölü 2 olan şöyle yazalım bakın 3 bölü 6, 4 bölü 8. Şimdi burada şu pay kısmındaki ifadeleri toplarsanız bakın 4, 3 daha 7, 1 daha 8. Paydayı toplayın. 8, 6 daha 14, 2 daha 16. Oran hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Çıkartalım bakın 4'ten eksi 8'i çıkartın. Eksi 4. 8'den 16 çıkartın. Eksi 8. Yine bakın oran hep ne kalıyor? 1 bölü 2 kalıyor. Şimdi burada şimdi ne yapacağız? Sin A ile sin B'yi toplayalım. Bakın şunun ikisini topluyorum arkadaşlar. Çünkü sin A sin B toplamını vermiş. Burayı da topluyorsunuz. Yukarıyı topladık bakın. Payı topladım A artı B. Paydayı topladım. Sin A artı sin B. Bu da neye olacak? Oran değişmeyecek. Bakın buradaki oranı C bölü sin C seçiyorum. C bölü sin C diyeceğiz. Şimdi A artı B sin A sin B ne eşitmiş? Bakın 4 bölü 3. C bölü sinüs C'yi de vermiş. 1 bölü 3. Bu üçleri sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız AB ne eşit? 4C eşit. Şimdi bize çevreyi vermişti bakın. Çevre 20 birimdi. O zaman üçgenin çevresi ABC ne eşitmiş? 20. A artı B'yi bakın biz ne bulduk? 4C bulduk. 4C artı C eşittir 20 diyeceğiz. 5C eşittir 20. C'yi ne bulduk? 4. Bize muhtemelen zaten bunu soruyor bakın. AB uzunluğu diyor. AB uzunluğu dediğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi ne? C'yi arıyoruz. C'yi biz ne bulduk? 4 bulduk. Cevap ne diyeceksiniz? Denizli.
Altıncı soru. Bakın ne diyor? O noktası çevrel çemberin merkezi. Yarıçapı neyle gösteriyormuşuz? Büyük R ile gösteriyormuşuz. BC 4 birim diyor. Bize OB uzunluğu nedir diyor. OB bakın çevrel çemberin arkadaşlar yarıçapı. Sinüs teoremi sorusu. Kenar 4 bölü açının sinüsü. Sinüs 30 diyeceksiniz. Eşittir. Yazacak ikinci bir kenar açı bağıntısı yoksa ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşittir çap diyorsunuz. Eşittir 2R diyorsunuz. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız sinüs 30 1 bölü 2. 1 bölü 2 çarpı 2R diyeceğiz. 2'lerle vedalaşacağız. Gördüğünüz gibi R ne gelecek arkadaşlar? R 4 gelecek. Zaten bize OB uzunluğu soruyor. Yarıçapı soruyor. R ne diyeceğiz arkadaşlar? 4. Arkadaşlar 7. soruyla devam ediyoruz. Şimdi bakın çevresi 50 santim olan dörtgeni vermiş. Mavi renkli kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor. Turuncu renkli açıların ölçüleri birbirine eşittir demiş. Devamında mavi renkli kenarların uzunlukları toplamı pembe ve yeşil renkli kenarların uzunlukları toplamından 2 santim fazladır. Şimdi bakın iki tane mavi uzunluk olduğu için şöyle yapacağız arkadaşlar. Yani şuraya 2x diyeyim. Buraya da 2y diyeyim. Bunların toplamı 2x artı 2y'nin 2 fazlası. 2 tane mavi uzunluk. Buradan her taraf 2'ye bölerseniz bakın mavi uzunluklar x artı y artı 1. Diğer mavi uzunluk da yine x artı y artı 1 olacak. Çevrede neydi? 50 idi. Bakın çevreyi de x, 2x, x toplarsanız 4x. Benzer şekilde 4y artı 2 eşittir 50 diyeceğiz. Karşıya atın 48. 4'e bölün x artı y'yi ne bulacaksınız? 12 bulacaksınız. X artı y 12 ise burası 13. Burası da ne olacak? 13 olacak. X artı y 12 çünkü 1 ekledik 13. Şimdi bize turuncu renkli açılardan birinin kosinüs değeri nedir diye sormuş. Şimdi şu şekilde çizgimizi çektik. Buraya A diyelim. Turuncu açılarda birbirine eşit alfa alfa dedik. Hem aşağıdaki hem de yukarıdaki üçgende kosinüs teoremi yazacağım. Bakın aşağıdaki üçgende kosinüs teoremi yazıyorum. A kare kolların karesi 2x'in karesi 4x kare artı 13'ün karesi 169. İki tane kolların çarpımı bakın 4x çarpı 13 çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Yukarıdaki üçgende de aynısını yapacağız. Yine bakın alfanın karşısı A. A'nın karesi. Kollar 2y ve 13. Bunların karesini alıyorsunuz. 4y kare artı 13'ün karesi 169. İki tane kollar. Yalnız burada bir kol bakın 2x'ti. Şuraya yanlış yazdık arkadaşlar. Ne diyeceğiz? 2 çarpı kollar 2x. Burada yine 2 çarpı kol 2y diğer kol 13 çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. İkisi de a kare eşit olduğu için bunları birbirine eşitleyebilirim. Birbirine eşitliyorum bakın. 4x kare artı 169. 2 kere 2 burası bakın 4x çarpı 13 çarpı kosinüs alfa olacak.
Burası yine 4y kare artı 169 4y çarpı 13 çarpı kosinüs alfa. Şimdi 169'lar bunu götürdü. 4y kareyi sol tarafa attım. Burası 4 parantezinde x kare eksi y kare geldi. Bunu da karşıya atarsanız bakın burası da 4x çarpı 13 çarpı kosinüs alfa oldu. Eksi 4 çarpı y çarpı 13 çarpı kosinüs alfa oldu. Şimdi sol tarafı 2 kare farkı yazarsak x eksi y, x artı y. Burası da 4 çarpı 13 52. Bakın burayı da 52 x 52 parantezim 52 kosinüs alfa parantezini alıyorum. Burada x eksi y kalacak. X eksi y'ler ne yaptı? Gitti. Şimdi 52 ile de 4 sadeleşir. Sol tarafta x artı y kalacak. Sağ tarafta 13 tane kosinüs alfa kalacak. X artı y'yi biz yukarıda bakın 12 bulmuştuk. Kosinüs alfayı soruyor. 12 bölü ne diyeceğiz? 13 diyeceğiz. Şimdi bir cetvel sorusu. AB üçgenin BC kenar ölçümü cetvelle konulmuştu. Bakın BC kenarı 2'den 9'a kadar arkadaşlar. Burası 7 birim. AB kenarı zaten 3 vermiş. AC kenarında ne vermiş? 8 vermiş. Diyor ki C noktasının AB doğrusunun uzaklığı. C noktasının AB doğrusunun uzaklığı. Bakın bize şu uzaklığı soruyor arkadaşlar. Bu uzaklığı soruyor. Burayı arıyoruz. X arıyoruz. Şimdi şu açının kosinüsünü bulabiliriz arkadaşlar. Bakın buraya alfa dedim. Bu açının kosinüsü bulacağım. Bakın alfaya göre karşı taraf 8'in karesi 64. Kosinüs teoremi yazıyorum. Kolların karesi 3'ün karesi 9, 7'nin karesi 49. 2 tane kolları çarpıyoruz. 3 çarpı 7 diyoruz. Çarpı kosinüs alfa. Şimdi bakın 9, 49 daha ne yapacak? 9, 49 daha 58. Karşıya atarsanız ne kalacak? 6. Burası da bakın 7 kere 3 21. Eksi 42 tane kosinüs alfa kalacak. Buradan kosinüs alfa 6 bölü 42 eksi 1 bölü 7. Kosinüs alfa neye eşit? Eksi 1 bölü 7 eşit. Şimdi bize x'i soruyor. Bakın C noktasının AB doğrusunun uzaklığı diyor. Şimdi buraya beta dedim. Bütünlerini yazdım bakın. Şimdi bütünler açılarda arkadaşlar yukarıda konuştuk. Eğer iki açı bütünler ise sinüsleri birbirine eşitti. Bütünler açılarda kosinüs alfa eksi kosinüs beta eşittir. Sebep? Bütünler açının biri birinci bölgede, diğer ikinci bölgede olacak. Kosinüs birinci bölgede pozitif, ikinci bölgede ne olacak? Negatif olacak. O zaman tekrar söylesek bütünler açılarda sinüs değerleri aynıymış. Kosinüs değerleri ters işaretli. O zaman ben burada kosinüs beta'ya ne diyebilirim? Kosinüs beta'ya kosinüs alfa eksi 1 bölü 7 ise kosinüs beta 1 bölü 7. O zaman bakın şurada dik üçgen var. Şu dik üçgende kosinüs beta 1 bölü 7 ise zaten hipotenüs bakın hipotenüsü ne? 7. Demek ki komşu uzunluk ne olacak? 1 birim olacak. Burası ne olacak arkadaşlar? 1 birim olacak. Burada Pisagor yaparsanız x'in karesi artı 1'in karesi eşittir 7'nin karesi. X kare ne gelecek? 48 gelecek. X ne? Kök 48. O da ne? 4 kök 3.
Yine benzer bir soru. Aşağıda boyutları 1, 2 olan mavi renkli, boyutları 1, 3 olan pembe dikdörtgenler ucuca eklenmiştir diyor. Bakın mavilerin boyutları 1'e 2'miş. Yani bu kısa kenar 1, uzun kenar 2. Yani burası 2, 2, 2. Üçgenimiz şöyle bir üçgen. Bakın burası kaç birim oldu? 6 birim oldu. Buraya alfa diyeceğiz. Burası bakın 2 birimdi. Pembenin uzun kenarı da 3 arkadaşlar. 3 kere 4 12. Burası ne oldu? 14 birim. Burası 3, 3, 3, 3, 2, 2. Yine 3 kere 4 12. 4 tane gelecek. Burası 16 birim. Alfa açısının ölçüsü. Şimdi yine kosinüs teoremi yapacağız. Bakın. Alfanın karşısında 14 var. 14'ün karesi 196. Kolların karesini alıyorum. 36 artı 256 diyorum. Eksi 2 tane 6 çarpı 16 çarpı kosinüs ne diyeceğiz? Alfa diyeceğiz. Şimdi 196'ya şimdilik dokunmayalım. Burası 36 artı 256 eksi burası da 12 çarpı 16 çarpı kosinüs alfa diyelim. Bak bunların hepsi 4'e bölünüyor arkadaşlar. 4'e bölelim. 196'yı 4'e bölerseniz burası ne gelecek? 49. 36'yı 4'e bölün 9. 256'yı 4'e bölün 64. 12'yi 4'e bölün 3 çarpı 16 çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Şimdi 64 9 daha ne yapacak? 64 9 daha 73. Burası 73. Eksi 48 tane kosinüs alfa eşittir ne? 49. Şurası 73. Şimdi 73 karşıya atacağız. 73 karşıya atarsak ne gelecek? Eksi 24 gelecek. Eşittir. Eksi 48 çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfa yalnız bırakırsanız kosinüs alfa 1 bölü 2. Hangi açının kosinüsü 1 bölü 2? Ne diyeceksiniz? 60. Yine bir cetvel sorusu. Bakın şekilde eş cetveller belli nokta birleşecek üçgensel bir bölge elde edilmiştir diyor. Şimdi bu üçgensel bölgeyi dışarıya çıkartalım. Şurası alfa. Bakın burası 1'den 9'a kadar. Burası 1'den 9'a kadar gidiyor. Buranın uzunluğunu ne diyeceğiz arkadaşlar? 8 birim diyeceğiz. Diğeri de 9'dan nereye kadar? 4'e kadar. Buranın uzunluğunu ne diyeceğiz arkadaşlar? 5 birim diyeceğiz. Sonra birleşecek üçgensel bir bölge diyor. AB de 7 birim diyor arkadaşlar. Bakın burası da kaç birimmiş? 7 birimmiş. Bize alfa açısının ölçüsü soruyor. Yine kosinüs teoremi yapacağız arkadaşlar. Bakın alfanın karşısında ne var? 7'nin karesi diye başlıyorsunuz. Eşittir kolların karesi. 5'in karesi 8'in karesi diyorsunuz. 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı ne diyeceğiz? Kosinüs alfa. Şimdi bakın burası 49 yapacak. 64 25 daha 89. 8 kere 5 40. 80 çarpı kosinüs alfa oldu. Atalım karşıya, burası eksi 40 eşittir. Eksi 80 çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfa ne gelecek? 1 bölü 2. Hangi açının kosinüsü 1 bölü 2? Ne diyeceksiniz? 60. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.